Arkadaşlar merhaba. Bugün oynaması zor olmayan güçlü destelerle büyük mücadelede maçlar atacağız. İlk destemiz İksir Golemi destesi. Karşınızdaki oyuncu profesyonel değilse tek bir atağa kalktığınız zaman rakibin kulesini alabilirsiniz. Tabi genelde turnuvalarda ve dostluk savaşlarında iş yapabilecek destelerden biri. Kupa yolunda yine de önermiyorum. Şimdi maçlara geçelim. İlk rakibi de bulduk. İksir Golemi destelerinin aslında genel bir mantığı var. Rakibi bekliyorum şu anda. Yavru ejder atalım. Genel mantığı 2x'e kadar beklemek. Tabi bazı durumlarda 2x'e gelmeden de atmanız gerekebiliyor ama yani %99 2x'de atsanız daha mantıklı. Sebebi ise İksir golemi biliyorsunuz öldüğü zaman rakibe 4 iksir kazandırıyor. Arkasına kart yığamadığınız zaman sadece rakibin iksirlerini doldurmuş oluyoruz. Hayalet biraz yaklaşsın. Kasırgayla ana kuleyi rahatça uyandırabiliriz. Eğer iksir golemi destesi olarak bu desteği oynayacaksanız ana kuleyi uyandırırsanız büyük bir avantaj sağlıyorsunuz. Rakip de Pekka destesini oynuyormuş. Biz de şifacıyı elimizden çıkardığımız için biraz zorlanabiliriz bu atakta. Rakip büyük bir hata yaptı aslında. Tersten atsaydı daha zora girerdik. Pekka bir kere vurabildi. Eskiden Barbar Kulübesi çok daha güçlüydü. Şimdilerde yine iyi iş yapıyor ama çok fazla ona güvenmiyorum. Savunduğumuz kartlar yaşadığı için durumu dengeledik. Büyülü okçu da kuleye vurmasın. Şöyle bir şifacı atalım. Eğer yine Pekka ile atağa kalkarsa bu sefer kulübe ile savunmamız gerekebilir. Zaten yeterince hasar aldık. Bu iksir golemi destesinin en büyük antisi aslında hızlı dönen desteler. Tabi büyüsünün de olması gerekiyor. Zehir yeterli değil elektro ejderi öldürmek için. Zaten kilit kartta elektro ejder. O yüzden bir kere atağa kalktığımız zaman rahatlıkla kulesini alabiliriz rakibi. 2x'e girdik zaten. Şöyle kulübeyi de atalım. Savunmayı garanti altına alalım. Bu Pekka atağını savunduktan sonra biz de atağa kalkabiliriz. Bir zehire denk gelmesin elektro ejder. Büyülü okçu için kasırga da atabiliriz. Elektro büyücüyü geç attı. Zaten rahatlıkla öldürebildik. Şimdi kartlarımız da birikti. Hatta ejderleri toplayalım. Sol tarafa zehir atacağı için sağdan çıkalım. Bakalım şimdi ne yapacak. İki tarafı da savunamayacak.
Sol tarafa daha fazla iksir attı bu arada. Sağ tarafın kule canı yüksek olduğu için herhalde ona güvendi. Şu an yakaladık zaten. Bu deste kuleye kilitlendikten sonra rakipte roket yoksa durdurması neredeyse imkansız. Diğer desteğe de geçelim. İkinci destemiz ise Tazı Klon destesi. Yine rakipte büyük büyüler yoksa alev topu, zehir gibi tek bir atakta kulesini rahatlıkla alabiliriz. İsteyenler alev topu yerine oklar da alabilir. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de buldu. Şöyle uçan makineyle başlayabiliriz diyecektim ama savunma amaçlı atalım. Rakip agresif bir şekilde maça başladı. Alev topu atalım. İskeletler sorun çıkaracaktı çünkü. Güzel hasar almadan savunabildik. En azından atağa kalktığı için tazıyla biz de şansımızı deneyebiliriz. Tersten gelse bile iskelet ordumuz var. O yüzden zorlanmayız. Rakibin destesi gerçekten agresif bir deste. Mega şövalyesi de varmış. Şöyle savunma amaçlı yavru ejder attım. Sol tarafa uçan makineyle yarasalar destek olur zaten. Amacım 3 taç yememek. Rakibin 3 taca gelmesine engel olduk. Ama biz şu an 3 taç alabiliriz. Hatta iksirim de olduğunda iskelet ordusu da atacağım. Uçan makine sayesinde şu an ana kulesini alacağız rakibin. Havaya vuran kartı kalmadığı için cadı attı. 279'a kadar indirdik ama şu an alev topu almıyor. Evet, 207 vuruyormuş. Elektro büyücü yaklaşsın. Hatta 3 taca da gelmesin diye oduncu attım. Şu an beklemiyordur. Bir deneyelim şansımızı. Cadıyı da yetiştiremedi. Maç hızlı bitti. Aslında bu desteğiyle bir kere daha oynayabiliriz. Rahatlıkla 3 taç alabildiğimiz için tekrar maça girmek istedim bu desteğiyle. Yine başlangıç elinde tazımız yok. Ama kupa maçlarında dediğim gibi karşıma bu deste gelince rakip varsa elinde direkt atıyor. Genelde avantajlı duruma da geçiyorlar yani. Alan vuran bir kart lazımdı İskelet Kral için. Yavru ejderi kullandım.
Yarasaları da atalım. Hatta şu anda bir atağa kalkmak istedim. Kartları biriktirdik. Tersten de iskelet ordusu attım. Kafası karışabilir diye. Bakalım. Kasırgası varmış. Rakibin destesini şu an için çözemedim. Acaba atak kartı ne? Neyse biz yine de agresif oynayabiliriz. Şöyle bir tazı atalım. Elektro ejderi daha dönmediği için yine hasar verebiliriz bu atakta. İksir golemi destesiymiş, aslında mantıklı. Kasırgası falan da vardı, şifacısı. Destek olsun diye uçan makine atıyorum. Hem mezar taşına hem de uçan makineye güzel bir alev topu attık. Prenses Kulesi'ni almayı başardık. Sağ tarafı da vermek istemiyorum hemen. Sağ tarafa kasırgayı da harcadı. Aslında şu an 3 taca doğru gidebiliriz. Şöyle bir klon atalım. Kasırgası olmadığı için hasar vermeye başladık. Hatta yine uçan makine sayesinde ana kuleyi neredeyse alacağız. Kartlarımız şu an birikti ve uçan makine maçın yıldızı olabilir. Tekrar bir tazı atalım. Rakibin de yapacak pek bir şey kalmadı. İlk önce bir klon atalım. Yine rahat bir galibiyet oldu. Aslında bu deste gerçekten çok fazla iş yapıyor. Bu desteği kupa maçlarında da kullanabilirsiniz, İksir Golemi'nin aksine. Şimdi son desteğe de geçelim. Son destemiz ise Golem Klon destesi. Klon kartı zaten oyunun en yetenek istemeyen kartlarından biri olabilir. Çünkü mantığımız basit. Golemin arkasına kartları yığdıktan sonra klonu kullanacağız. Ve rakipte zehir gibi bir kart yoksa rahatlıkla kulesini alabiliriz. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de buldu. Şöyle rakip hemen mini Pekka ile başladı. Arkaya doğru çekelim. Köprüden mini Pekka attığına göre herhalde agresif bir deste oynuyor. Oduncu için yarasaları bekletiyorum şu anda. Balonu beklemiyordum. Şöyle bir de cadı atalım. Okları kullandığı için tersten bir iskelet ordusu attım. Klonu da kullanabilirdim ama rakipte de yarasalar varmış. Bayağı bir iksir harcadı. Aslında klonu sağ tarafa kullanalım. Yarasalar birikti.
Gece cadısı eskisi kadar güçlü olmasa da klon sayesinde kuleyi alabildik. Tabi eskiden 4 tane yarasa çıkıyordu öldüğü zaman. Ondan dolayı bu desteği herkes kullanıyordu. Şimdi eskisi kadar iş yapmasa da bence etkili bir deste. Rakip tekrar agresif bir atağa kalktı aslında. Savunmaya yatsa daha kolay olabilirdi. Neyse, biz 3 taş deneyebiliriz. İkinci tacı aldıktan sonra. Cadıyı korumak için oduncu da attım. Mini Pekka'sı var çünkü. Rakibin destesi de fena değilmiş aslında. Mini Pekka'nın çok az bir canı kaldığı için yavru ejderi de atmak zorunda kaldım. Şu an 3 taç almamız mümkün değil. O yüzden arkadan bir atağa kalkalım. Daha fazla iksir harcamaya gerek yok. 2x'e de girdik zaten. Yarasaları bekletiyorum tersten gelebilir diye. Oduncuyu da geriye doğru çekelim. Öfkeli bir şekilde olsa balon tehlikeli olabilirdi ama şu an yine de ana kulemizin canı yeterince var. Şu an bekletiyorum. Sol tarafı savunursa bir klon yeterli olacak. Daha fazla atak için kart atmaya gerek yok. Savunma için ayırıyorum. Yine klon sayesinde rahat bir 3 taş alabildik.
Arkadaşlar, desteler bu şekildeydi. En beğendiğiniz kolsuz destesini yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.